Hoş geldiniz. Bugün Türkiye müzik ve kültür ikonu Barış Manço'yu yakından tanımak için onun çocukluk yıllarına bir yolculuğa çıkacağız. Barış Manço'nun nasıl bir çocukluk geçirdiğini ve bu yılların onun müzikal ve sanatsal yolculuğunu nasıl etkilediğini keşfedeceğiz. Barış Manço gerçek adıyla Müşfik Barış Manço iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Türkiye'nin önemli müzik ikonlarından biri olan Barış Manço'nun çocukluk yılları onun müziğe olan tutkusunu ve sanatsal yeteneklerinin temellerinin atıldığı dönemlerdi. Barış Manço'nun ailesi İstanbul'un köklü ve kültürlü bir ailesine mensuptu. Babası İsmail Hakkı Manço ve annesi Rikkat Uyanık'ın oğulları Müşfik Barış Manço ailenin tek çocuğuydu. Annesi Rikkat Uyanık küçük yaşlarda müziğe olan ilgisini fark etti ve ona ilk müzik eğitimini verdi. Manço'nun eğitim dönemi boyunca müziğe olan ilgisi hiç eksilmedi. İstanbul Erkek Lisesi'nde eğitim gördüğü dönemde müzikle olan bağları daha da güçlendi. Lise yıllarında okulun müzik topluluğunda yer aldı ve burada enstrüman çalmaya başladı. Özellikle gitar çalmaya olan ilgisi onun gelecekteki müzikal kariyerinin temelini oluşturdu. Çocukluk yıllarında İstanbul'un kültürel zenginliklerinden etkilenmesi de müzikal yolculuğunu derinden etkileyen bir faktördü. Şehrin farklı bölgelerindeki sokak müzisyenlerini dinlemek onun müzik anlayışını şekillendirdi ve farklı müzik türleriyle tanışmasını sağladı. Manço'nun çocukluk yılları onun müzikal vizyonunu belirleyen önemli bir dönemdi. Hem ailesinin desteği hem de kendi içsel motivasyonuyla müziğe olan sevgisi giderek büyüdü ve gelişti. İlk bestelerini bu dönemde yapmaya başladı ve genç yaşta sahne deneyimleri kazandı. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere.